Seven Tanrı, Oruç Dönemi Okumaları.
Koruyan. Bugünün metni Matta yirmi birinci bölüm on iki ve on dördüncü ayetlerden. İsa tapınağın avlusuna girerek oradaki bütün alıcı ve satıcıları dışarı kovdu. Para bozanların masalarını, güvercin satanların sehpalarını devirdi. Onlara şöyle dedi: Evime dua evi denecek diye yazılmıştır. Ama siz onu haydut inine çevirdiniz. İsa tapınaktayken kendisine gelen kör ve kötürümleri iyileştirdi. Tapınağın bir ibadet yeri olması gerekirken bir pazar yerine dönüştüğünü hayal edin. İnsanlar dua etmek için gelmiş ama ortalık satıcıların bağırışmaları ve hayvan sesleriyle dolu. İsa bu saygısızlığa dayanamadı. Masaları devirdi. Satıcıları dışarı çıkardı ve tapınağın amacını hatırlattı. Evime dua evi denecek. Ama siz burayı haydut inine çevirdiniz. İsa için tapınak sadece dua yeri değil, aynı zamanda merhamet ve şifa bulma yeriydi. O sırada kendisine gelen kör ve kötürüm olanları iyileştirdi. Bu olay İsa'nın Tanrı'nın evine duyduğu derin sevgiyi ve insanlara olan şefkatini gösteriyor. Eğer İsa'ya aitseniz siz de Tanrı'nın tapınağısınız. Pavlus, bedeninizin Tanrı'dan aldığınız ve içinizdeki kutsal ruhun tapınağı olduğunu bilmiyor musunuz? Kendinize ait değilsiniz. Bir bedel karşılığı satın alındınız. Onun için Tanrı'yı bedeninizde yüceltin der. Bu sözler bize verilen değeri gösterir. Siz değerli ve özelsiniz. Ne kendinizi değersiz görmelisiniz ne de başkalarının size bu şekilde davranmasına izin vermelisiniz. İsa sizi sevdiği için kendi canını verdi. Ona aitsiniz ve yaşamanız Tanrı'nın yüceliğine bir övgü kaynağıdır. Dua edelim. Rabbim, bana verdiğin değeri anlamama ve buna göre yaşamama yardım et. Hayatımı senin yolunda, kutsal kitap rehberliğinde sürdürmek istiyorum. Amin.